Merhaba arkadaşlar, milyarlarca liram olsaydı ne alırdım diye kaç kez düşündünüz? Böylesine çok paranız olursa ne yapacağınızı bilemezsiniz. Hadi gelin bu milyarderlerin neler yaptığına bakalım. Elon Musk'ın denizaltı arabası. Bir milyarderin pahalı bir araç alması yeni bir şey değil. Fakat aldığınız aracın simgesel bir James Bond arabası olması gerçekten para harcadığınızı gösterir. Bu seferki denizaltı arabası Elon Musk'ın 1 milyon dolara vererek koleksiyonuna eklemesi gereken bir şeydi. Su altına girebilen bir araba için fiyatı fena sayılmazdı diye düşünüyorsunuzdur. O zaman bilin bakalım bu araba ne yapmıyor? Evet, su altına giremiyor. Özelleştirilmiş Lotus Esprit bir film dekorundan başka bir şey değil. Manhattan'da bir park yeri. Daha önce Manhattan'da park yeri bulmanın zor olduğunu düşünenler artık sadece 1 milyon dolara kendilerine bir yer alabiliyorlar. Bir milyarderin cebindeki bozukluk sayılır, öyle değil mi? Bu 42 Crosby Caddesi'ndeki binaların altında bulunan 10 yerden birinin özel haklarına sahip olmanın fiyatı. Hesaplamaya kalkarsanız bu park yerlerinin metrekaresi 5000 dolardan daha pahalıya mal oluyor. Kıyaslamak için belirteyim, caddede bulunan yüksek sınıf apartman dairelerin metrekaresi 3140 dolar civarında. Evet, park yeriniz dairenizden biraz daha pahalı. Ben olsam ya yürürdüm ya da metroyu kullanırdım. Clive Palmer'ın Titanic'i. Avustralyalı milyarder Clive Palmer, lüks bir yat satın almak ya da kiralamak yerine kendisi için bir tane yaptırmaya karar verdi. Açıkçası yatı için seçtiği temaya gerçekten bayıldım. Titanic 2, büyük merdivenlerine kadar tarihteki en ünlü geminin neredeyse birebir kopyası olacak. Yalnız tek bir farkla. Palmer kendi Titanic'inin biraz daha büyük olmasını istedi. Neden olmasın ki, nasıl olsa para sorun değil. Yat daha sorunsuz bir yolculuk yapabilmek için modern teknolojilerle yenilendi. Projedeki birkaç gecikmeden sonra Titanic 2'nin 2022 yılında suya indirilmesi bekleniyor. Projenin toplam maliyetini mi merak ediyorsunuz? Tam yarım milyar dolar. 350 yıllık kraliyet elması. Ellerinizde 17. yüzyılda yaşamış bir prenses tarafından takılmış olan bir elmas tuttuğunuzu düşünün. Güzel Wittelsbach elması ilk başta 35 karattan büyüktü. Ta ki yeni sahibi Lawrence Graff'ın 2010 yılında onu yeniden kestirmeye karar vermesine kadar. Elmas bu işlem sonrasında 4 karattan fazlasını kaybetti. Evet, yüzyıllar öncesinden kalan bu büyük değerli taşı tıraşlattılar. Açık konuşmak gerekirse yeniden kesilmesinin nedeni kusurlarından kurtulmak ve rengini güzelleştirmekti. Sonunda günümüzdeki kraliyet ailesine 80 milyon dolara satıldı. Gökdelen ev.
Hint milyarder Mukesh Ambani ve ailesinin özel evine hoş geldiniz. Değeri açısından Buckingham Sarayı'ndan sonra ikinci sırada olan bu Bombay mülkünü inşa etmek yaklaşık 2 milyar dolara mal oldu. Peki bir eve o kadar parayı harcamak nasıl mümkün olabilir? Şöyle ki burada 27 kata, bir hava trafik kontrol odasına ve 3 helikopter pistine, 168 arabayı park edecek park alanına, balo salonuna, bahçe terasına, 80 koltuklu tiyatroya, spa ve hatta mevsim ne olursa olsun kışın keyfini çıkarabileceğiniz bir kar odasına sahip olan bir binadan bahsediyoruz. İçinde kolay kolay sıkılmayacağınız bir ev. Altın bir özel jet. Uçan bir sarayınız olması ne kadar harika olurdu, öyle değil mi? Burada bilim kurgudan falan bahsetmiyorum. Müsrif harcamalarıyla bilinen Brunei Sultanı lüks yaşamının da ötesinde özel bir jeti olsun istedi. Boeing 747 tamamen altından yapılmadır. Uçağın kendisi 100 milyon dolar değerindeydi. Bir de onu sadece bir sultanın bineceği şekilde özelleştirmek gerekti ve fazladan bunun için 120 milyon dolar harcandı tabii ki. Hey, paranız varsa neden olmasın ki? Elmasla kaplanmış lüks bir araba. Aslında bu arabayı sigortalatmak çok zor olur ama milyarderseniz bunun çok büyük bir sorun olacağını düşünmüyorum. Suudi Prensi Al-Walid'in 300 bin Swarovski kristaliyle kaplı bir Mercedes-Benz için 48 milyon dolara yakın para harcadığı dedikoduları bir anda yayıldı. Hatta dediklerine göre göz kamaştırıcı arabaya dokunmak bile 1000 dolara mal oluyordu. Ancak işin aslı bu hiç yaşanmadı. Evet, böyle bir araba var ve çeşitli otomobil fuarlarında sergileniyor ama prens onu hiç satın almadı. Gerçek bir ada. Birleşik Arap Emirlikleri'nin kraliyet ailesi paralarıyla bir sürü şey satın aldı. Fakat Abu Dhabi'de özel bir ada alırsanız üstüne işaretinizi de koymanız gerekir. Yani gerçek manada. Şeyh Hamad sahip olduklarını tüm dünyaya göstermeye öyle meraklıydı ki adını kumlara kazıttı. Burada ünlüler kaldırımı gibi küçük şeylerden bahsetmiyorum. Uzaydan bile görülebilen devasa harflerden bahsediyorum. Buna bakmak için Google Earth'e geçmeden önce uyarayım. Maalesef bu kazınmış harfler çoktan yok oldu. Birçok milyarderin kendi özel adası var ama hiçbiri kendisine ait olduğunu ilan etmek için bu kadar ileri gitmemişti. Pahalı bir mobilya. Evinize mobilya satın almak için harcayabileceğiniz, kenarda duran 36 milyon dolarınız falan var mı? Bende yok. Fakat Liechtenstein Prensi 2. Hans Adams tam da bunu yapmaya karar verdi. Söz konusu olan parça abonoz ağacından bir badminton dolabıydı. Peki bu mobilya parçası neden o kadar pahalıydı? 18. yüzyıldan kalma tarihi bir parça olmasının yanı sıra akik, mor kuvars ve benzeri bir sürü son derece değerli taşla işlenmişti. Hatta bu dolap satılan en pahalı mobilya parçası rekorunun da sahibi.
Altın tuvalet kağıdı. Keşke bu konuda size yalan söylüyor olsaydım ama doğru bu. Maalesef. Toilet Paperman adındaki bir Avustralya şirketi nerede ve ne yapıyor olmalarına bakmaksızın insanların altının lüksüne ihtiyaç duyduğunu düşünmüş. Bu amaçla üretilen 22 ayar altından yapılan 3 katlı tuvalet kağıdının bir rulosu neredeyse 1,4 milyon dolar değerinde. Bu şey süper zenginlerin satın alabileceği en ilginç şeylerden biri oldu. İçimden bir ses bunun onlar için bile tuhaf olduğunu söylüyor. Altın tuvalet. İşte şimdi o altın tuvalet kağıdınız işe yarar hale gelecek. Çünkü sıradan bir tuvalet o tuvalet kağıtlarına yetmezdi. Hong Kong'daki bir mücevherci altından ve değerli taşlardan bir banyo yapmaya karar verdi. Klozet, lavabo, tuvalet fırçaları, askılar, ayna çerçeveleri, avizeler, hatta kapılar ve fayanslar bile 24 ayar altından yapıldı. Bunlara ek olarak tavan bile yakut, safir, zümrüt ve kehribarla süslendi. Toplam maliyeti mi? 3,5 milyon dolar. Louis Vuitton çöp kovaları. Çöplerinizi bile tasarımcı elinden çıkmış bir kutuya atıyorsanız gerçekten zenginsiniz demektir. Kozmetik kraliçesi Kim Kardashian 2018 yılında evi için satın aldığı bu yeni aksesuarla hava atmıştı. Çöp de geri dönüşüm kutuları da Louis Vuitton logolarıyla süslenmişti. Büyük olasılıkla özel olarak yapılmış bir boya işiydi ama ben pek emin değilim. Kendinize mini boy bir Louis Vuitton çöp kutusu almak isterseniz eBay'de 5000 dolara bulabilirsiniz. Ya da o parayı daha kullanışlı bir şeylere harcayarak kendinizi şımartabilirsiniz. Mesela sıradakine ne dersiniz? Louis Vuitton el çantası. Ama bu çanta çöp torbasına benziyor. Gerçi olumlu tarafından bakın, su geçirmiyor. Yeşil ve kahverengi renk seçeneği var. Bu çantalara Raindrop Bases deniyor ve maliyeti neredeyse 2000 dolar. Sanıyorum ki bunlardan birini yaklaşık 20 liraya mal edebilirim. 10.000 yıllık saat. Dünyanın en zengin insanı unvanını ara sıra elde ediyor olsanız tüm o parayla ne yapardınız? Jeff Bezos bu soruya bir cevap buldu ve uzaya tek günlük bir seyahat yaptı. Tamam, onu yaptı ve bitti. Ancak şu anda başka bir pahalı proje üstünde çalışıyor. Bir saat yapıyor ama bu öyle sıradan bir saat değil. Clock of the Long Now, yani uzun şimdi saati. Evet, çok gizemli. Bezos bu saati Teksas'taki arazisinde bulunan bir dağın içine, derinlere yerleştiriyor. Bitince 50 katlı bir gökdelen kadar yüksek olacak. Maliyeti şu ana kadar 40 milyon doları geçti. 10.000 yıllık saat yılda sadece bir kez ses çıkarıyor ve her 1000 yılda bir kez çalıyor. İyi ki mekanik bir saat yapıyorlar. Ona yetecek kadar büyük pilleri nasıl yapabileceklerini düşünebiliyor musunuz? Pahalı bir saç kesimi.
Brunei Sultanı saçını kestirmesi gerektiği zaman 25 bin dolar ödemeyi gözden çıkarıyor. Berberini birkaç haftada bir Londra'nın merkezinden özel jetiyle, belki de o uçan sarayla getiriyor ve berberin her türlü masrafı karşılanıyor. Otel, pahalı yemekler, ulaşım, sayabileceğiniz her şey Sultanın berberine sağlanıyor. Ancak milyonlarınızı harcayabileceğiniz kadar gereksiz bir sürü şey var. Mesela sıradaki şey gibi. Bayat bir pasta dilimi. Windsor Dükü ve Düşesi'nin 1937 yılındaki düğün pastasından bir dilim. 1998 yılında Sotheby müzayedesinde neredeyse 30 bin dolara satıldı. O kekin yanına çok yakışacak bir şey biliyorum. Dünyanın en pahalı dondurması. Black Diamond dondurmasını Dubai'deki Scooby Cafe'de kepçesi sadece 817 dolara yiyebilirsiniz. Cüzdanınızı boşaltan bu tatlıda yenebilen 23 ayar altın parçacıklarının yanı sıra yer mantarı ve safran gibi pahalı ithal malzemelerden bol bol kullanılıyor. Bu tatlı bir Versace kasesi ve kaşığı ile servis ediliyor. Bu arada müjdemi isterim. Dondurmaya bu kadar para ödemeye hazırsanız bu tasarım tabak ve kaşık size kalıyor. Hayata olumlu bakın arkadaşlar.